Evet değerli dostlar, merhabalar. Güzel bir pazar günündeyiz. Kasım ayındayız. Hava çok güzel. Ne sıcak ne soğuk. Oturdum çimlerin üstüne. Şöyle biraz Fanta aldım, biraz çerez aldım. Oturdum öyle. Şimdi biz defaatle söylüyoruz yayınlarımızda sürekli dinlemeler yapın diye. Özellikle İngilizce öğrenmek için, İngilizceyi geliştirmek için tasarlanmış podcastleri falan dinlemeyin. Direkt akışkan, direkt böyle hep söylüyorum, defaatle söylüyorum. Kelimelerin yuvarlandığı, işte yuvarlanarak konuşulduğu, yutularak konuşulduğu podcastleri. Yani tamamen akışta, tamamen böyle sokak ağzı, tamamen rahat bir şekilde konuşulan podcastleri seçiyoruz. Dolayısıyla ne demiştik? Joe Rogan Experience çok güzel. Çünkü evet ne demiştik? Joe Rogan Experience çok güzel. Çünkü adam stüdyosuna her gün farklı farklı kişileri davet ediyor. Onlarla uzun uzun sohbetler yapıyor. Dolayısıyla biz burada Amerikan aksanına sahip farklı farklı bireyleri dinleyebilmiş oluyoruz. Bazen kadınlar, bazen erkekler geliyor, farklı farklı insanlar geliyor. Her türlü bireysel tınıyı da duymuş oluyoruz. Dinleme yaparken bireylerin bireysel tınılarından ziyade bireylerin genel Amerikan aksanına odaklanın. Yani şu büyük dalgalara odaklanın. Büyük dalgalara odaklanın. Onu müzik kulağıyla yakalamaya çalışın. Yani küçük frekanslara, bireysel frekanslara değil, büyük frekansa odaklanın. Geniş dalgaya odaklanın. Orayı müzik kulağıyla yakalamaya çalışın. Onu yakaladığınız zaman zaten kendinizde olan ses tınısı. Ben mesela şu an bak değişik bir tınıda konuşuyorum değil mi? Bak böyle konuşuyorum. Benim tınım, benim bireysel tınım bu yani. Bu. Bu değişmez. Bu. Bu yani. Bu benim Amerikan aksanım olacak. Değil mi mesela? Ben ne yapmam lazım? Genel dalgayı yakalamam lazım. Küçük minik dalgaları değil. Minik dalgalara odaklanmayın yani. Dinleme yaptığınız zaman. Bu genel dalganın üzerine zaten kendin konuştuğun zaman eğer genel dalgayı yakaladıysan, müzik kulağınla yakaladıysan, yakalayabildiysen, hani biz dinleme yapın diyoruz ya, dinleme yaparken sadece işte anlamaya çalışın, anlamaya çalışın demiyoruz ki. Yani arkada başka şeyler de çalışıyor.
O dalgaları yakalaman lazım. Yani pek çok şey var. Onu beyin siz isteseniz de istemeseniz de bir vantuz gibi emiyor yani. Fark etmeden emiyor. Bilinçaltı emiyor hepsinde. Atıyor, garanti atıyor yani. Dolayısıyla dinleme yaparken şeye odaklanın. Yani küçük küçük pointlara odaklanmayın. İşte şurada ne dedi, ah şu kelimeyi anlamadım ben, ah buna ne dedi, şurada ne dedi falan filan takılmayın onlara. Onlar zamanla oturacak şeyler. Zamanla beyin kendi otomatikmen onları birleştiriyor yani, birleştiriyor. Tamam? Siz mesela her zaman söylüyoruz. 3 sayfalık bir konuşma düşünün mesela. İçindeki bazı şeyleri, yani İngilizce seviyenize göre bazı şeyleri anlayacaksınız. Bazı yapıları, bazı işte kelimeleri falan böyle kulağınıza gelecektir. O akış, o hızlı akış içinde. İşte onlarla artık elinize ne geldiyse onlarla o 3 sayfada anlatılan ana temayı sezmeye çalışın, tahmin yürütmeye çalışın. Ha işte bu konuda konuşuyor olsa gerek gibi gibi böyle tahminler yürütün. Yani büyük büyük resme odaklanın. Küçük resim, yani küçük detaylar sonradan kendiliğinden gelecektir. Çünkü beyin onları hep birleştiriyor, birleştiriyor siz farkınızda olmasanız bile. Tamam mı? Dolayısıyla böyle yapın. Şunu da fark ettik, değil mi mesela? Biz bunu ispatladık yani. Daha önce ne yaptık? Çok hızlı konuşmaların olduğu, akıcı konuşmaların olduğu, Joe Rogan Experience, Stuff You Should Know gibi bunların altyazılarını çektik, aldık, metinleştirdik ve çevirilerde kullandık. Ne kadar da halbuki çok da ağır metinler olmadığını fark ettik. Değil mi? Mesela kitap okurken çok daha kompleks, çok daha dolambaçlı cümlelerle karşılaşırken o çok hızlı, aman da ne kadar hızlı, ay ben bunu anlayamam dediğimiz konuşmaların metinlerini incelediğimiz zaman aslında o kadar da kompleks, o kadar da zor cümlelerin olmadığını fark ettik. Demek ki bu çok hızlı konuşmalar çok kompleks, çok işte karmaşık yapılardan oluştuğundan kaynaklanmıyor. Oluştuğundan kaynaklanmıyor. Nereden kaynaklanıyor? Mesela kitap okurken bile mesela ben böyle detaylı anlatıyorum. İşte çoğunuz anlıyorsunuz, tamam anlaşıldı, okey çok güzel anladım diyorsunuz ya. Halbuki mesela o hızlı konuşmaların metinlerini çalıştığımız zaman yani hemen hemen herkes anlıyor. Demek ki okuduğumuz zaman anlıyoruz. Bizim burada sorunumuz ne? Sorunumuz Dinlemeyi layıkıyla yapmamak. Ne yapıyoruz? Bir dinliyoruz mesela hasbelkader dinliyoruz. O bu beni aşar. Çok hızlı konuşuyor, ben hiçbir şey anlamıyorum ki, niye dinleyeyim ki gibi bir psikolojiye giriyorsunuz. Yani mantığı anlatıyorum ben size. Halbuki dinlemeye devam etseniz, ısrarla dinlemeye devam etseniz, affedersiniz şey yapacağım, metafor kullanacağım, kusana kadar dinleseniz, ta buraya kadar gelene kadar dinleseniz, artık yeter yeter duymak istemiyorum diyene kadar dinleseniz, ne olacaktır? Yani artık onları anlamaya başlayacaksınız. Çünkü onlar çok ağır metinler değil, ağır konuşmalar değil aslında. Yani konuşma, biz işte konuşarak İngilizceyi öğreniyoruz mottosu yanlış, ben katılmıyorum yani. Konuşarak konuşma öğrenilmez. Dinleyerek konuşma öğrenilir. Dinledikten sonra konuşma gerçekleşir. Ağzından patlamaya başlar değerli dostlar. Yani o yüzden anlamasanız dahi dinlemeye devam edin, ısrarla dinlemeye devam edin. Tabii bu arada okumalarınızı da yapın. O da sizi ayrı bir geliştirecektir gramer anlamında, hani inceleme anlamında, üzerinde durma anlamında geliştirecektir. Yani ama daha fazla dinlemeler yapın arkadaşlar. Başka ne diyeyim? Bakayım bir dakika, bir durdurayım. Yani işte kimi şöyle yapıyor. Ben diyor yavaş konuşmaları dinleyeyim. O zaman anlarım. Bak mantıken mantıklı geliyor değil mi? Ama yanlış. Ben mesela görüyorum bazen işte yavaş yavaş İngilizce konuşma podcastleri var. Ya dinlemeyin. Zarar, sadece zarar verir. Başka bir şey vermez. Ondan sonra mesela çok böyle düzgün, böyle TRT spikeri gibi konuşmalar falan, haber kanalları, mesela belgeseller. Mesela belgesel konuşması mı var dünyada yani? Dolayısıyla sürekli kişilerin değiştiği Joe Rogan Experience, o yüzden diyorum. Sürekli kişiler değişiyor orada, farklı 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 kişileri duyuyorsun. Yani o kişilerde de bireysel tınılara zaten odaklanmayacağız. Genel frekansa odaklanın diyoruz, değil mi? O genel frekansın üstüne binip bireysel tınınız zaten var. Kendi kişiliğinizde var yani. Var yani, değil mi? O zaten o ortaya çıkacak zaten, tezahür edecek. O yüzden bol bol dinlemeler yapın. Başka bir şey daha diyecektim. Bir dakika.
Yani bunlar hep tabii biz akademik olarak kendimizi geliştiriyoruz. İngilizce öğretmenliğini okuduk. Orada da akademik gelişmeleri, akademik kaynakları inceledik. Bölümümüz icabı. Dolayısıyla hani mezuniyetten sonra da ben sürekli hani araştırıyorum yani hep sevdiğimizden dolayı. İşte ikinci dil nasıl edinilir, çocukta nasıl olur, yetişkinde nasıl olur, gençte nasıl olur gibi gibi araştırmalarımızı yapıyoruz. Yapmaktayız. Yıllardır bu işin içindeyiz. Ha, bunlardan öte bir de yani yaşanmışlıklar var, tecrübeler var. Ben yani ta kaç yaşlarında başladım bu İngilizce serüvenine? Herhalde böyle 16 yaşlarında falandım. Hep böyle ceplerime kağıtlar yazıp işte bir tarafına Türkçe, bir tarafına İngilizce gibi böyle yani çok dayağını yedim yani ben bu işin. Nasıl öğrenilmeyeceğini, nasıl edinilmeyeceğini iyi biliyorum. Yaşadığınız sıkıntıları çok iyi biliyorum yani. Hiç yani anlatmanıza gerek yok. Çok iyi biliyorum. Yaşadığım tecrübeler de var yani. Deneyimlerim var. Yetiştirdiğim öğrenciler üzerindeki deneyimlerim veya işte izlenimlerim var. Sonradan işte yeni bir dili çok iyi edinmiş kişileri yakaladığım anda onlarla yaptığım konuşmalar var. Yaşadıklarını mesela anlattırıyorum, onları dinliyorum. Yani birçok şeyi üst üste getiriyorum yani. Hem bilimsel makaleler, işte bu konudaki uzmanlar ne demiş, onlar, hep mesela İngilizce makaleleri falan okuyoruz. Bir de yaşadıklarımız, deneyimler, hepsine de bakıyoruz yani. Dolayısıyla dediğim gibi çok hızlı konuşmaları dinleyin, yavaş konuşmaları dinlemeyin. Bir de mesela işte kalkıp da bir British aksanlı bir diziyi izle, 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 sonra git Amerikan aksanlı bir diziyi izle. Bunları da yapmayın. Yani bu sizin kafanızın karışmasına sebebiyet verecektir. Bir şeyi bir tercihinizi yapın. Ya tamam ben işte Amerikan aksanını tercih ettim deyin ve Amerikan aksanı üzerinden gidin artık. Karıştırmayın ya, çorba yapmayın. Bunları söyleyeyim. Hani konuşma pratiği yaparak İngilizce güzel konuşamazsınız yani. O yani onun faydası şöyle şu kadar bir şeydir yani. Tamam mı? Yani asıl fayda, asıl büyük fayda, asıl büyük şey dinlemeyle gerçekleşecektir. Hatta hani mesela diyorlar ya dudak alışkanlığı, kas alışkanlığı olsun diye işte shadowing yapın, durdurun, bir daha siz tekrar edin, durdurun, bir daha tekrar edin. Bunlar falan faydasız. Bunlar <laughs> faydasız yani. Denemeyin bile, gerek yok. Dinlemeyi gerçek manada hani diyoruz ya, metafor yapıyoruz artık İngilizce kusana kadar dinleme yaptığınız zaman konuşmanın pat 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 ağzınızdan patladığını göreceksiniz. Adam mesela tırt bir konuşuyor.
Onu mu taklit etmeye çalışacağız yani? Onu taklit ederek mi öğreneceğiz? Hayır. Dinleyerek. Dinleye, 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 dinleye. O mesela tırt yapıyor ya mesela, o kadar çok hızlı konuşuyor ki. Onu bile artık beyin <laughs> anlıyor yani, ne demek istediğini anlıyor. Halbuki çok zor bir şey değil ya. Sadece çok hızlı konuşuyor. O yüzden zor geliyor yani. Tamam. Bunları neden anlatıyorum? Ne yapacağız bu bilgiyi mezara mı götüreceğiz yani? Bilgiyi verelim. Bilgi paylaştıkça çoğalır. Saklamaya gerek yok. Faydalansın insanlar, faydalansın yani. İşte hani o kadar yıllarca bunları edinmişiz, tecrübe edinmişiz. O dayağı yemişiz o yolda, o dayağı yemişiz yani. Öğrenememe, yapamama, işte o dayakları hep yemişiz yani. Tabii güzel bir şey yani. Bu bilgiler güzel bir şey, bu deneyimler güzel bir şey. Bu yaptığım araştırmalar güzel bir şey. Yıllardan beri ben bu işin içindeyim yani. Dolayısıyla hani bir faydamız olsun. İşte hep bana yazıyorlar, işte ben hosteslik okuyorum, kabin memurluğu okuyorum falan filan mesela. İşte konuşma konusunda bir türlü şey yapamıyorlar. Hep sıkıntı yaşıyorlar. Öğrenme konusunda da sıkıntı yaşıyorlar. Çok sancılı bir süreç gerçekten de, insanı yıldırır yani. Ama işte dediğim gibi bildiğin zaman bazı şeyleri bildiğin zaman olur yani. Bazı parametreleri bir araya getirmemiz gerekiyor. Bu dediklerimi yaparsanız hızlı bir şekilde gelişeceğinizi göreceksiniz. Zaten ben mesela işte am, is, are falan filan böyle her gün başka bir konu, her gün başka bir konu böyle yani böyle de İngilizce zor yani, öğrenilmez yani. Dediğim gibi direkt bağlam içinde, direkt kitabın ortasından, sağında bağlam, solunda bağlam, ortasında bağlam, her yerinde bağlam, kitapsal bağlam gibi şeylerle direkt kitabın ortasından başlıyoruz ve dolayısıyla çok güzel oluyor. Videolarımı izlerseniz kısa bir zamanda İngilizceyi okuma anlamında öğreneceksiniz. Yani bunu da dinlemeyle beslerseniz ne yapacaksınız? Konuşulanları anlamaya başlayacaksınız ve de konuşmaya başlayacaksınız. Onlar gibi konuşmaya başlayacaksınız diyelim. Ve burada konuşmayı kapatalım artık. Haydi bakalım. Başarılar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.
Hı. Evet, yaptığım konuşmayı dinledim. Şunu da söyleyeyim, üstüne ekleyeyim. Dinlemeler yaparken arkadaşlar kesinlikle kulaklıkla dinleyin. Kulaklıkla dinleyin. Bu çok daha faydalı olacaktır ve daha iyi odaklanmanızı sağlayacaktır. Benim deneyimim bu şekilde yani. Kulaklıkla dinlemediğim zaman çok iyi olmuyor. Kulaklıkla dinlediğim zaman çok daha iyi geliştiriyor, çok daha iyi oluyor yani. Çok daha iyi odaklanıyorsun. Ondan sonra bir de dediğim gibi podcastleri belki ilk böyle alışmak için bir podcast'i altyazılı açın, İngilizce altyazılı açın. Bir bakın şöyle bir tanesini öyle izleyin. Hem bir alışırsınız. Sonra kapatın. Kapat. Adam tırr konuşacak mesela. Orada böyle birçok şeyi anlamayacaksın. Tamam mı? Orada küçük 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 yakaladığın şeylerle daha önce dediğim gibi tahminler yürüterek, genel resme bakarak, yani mesela daha önce kelebek resminden bir metafor anlatmıştım ya videolarımda. Yani yukarıdan, kelebek resmine yukarıdan bakmaya çalışın, tamam mı? Yani konuya bütünsel, büyük resme bakın. Oradaki pikseller, o pikseller yani küçük detaylar zamanla beyin tarafından tamamlanacak süreçlerdir. Bunu söyleyeyim. Altyazı açmıyorsunuz. Özellikle Türkçe altyazı hiç açmıyorsunuz. İngilizce altyazı da açmayın. Tamamen anlamasanız dahi dinlemeye devam edin. Tabii biraz altyapı lazım. O yüzden o altyapıyı oluşturmak için zaten ben kitabın ortasından anlatarak karşımıza ne çıkarsa her şeyi anlata anlata ilerliyoruz. Zaten geri dönüşler de oluyor. İngilizcesi çok zayıf olanlar yazıyorlar ki ne zamandır sizi izliyorum işte. Artık ben de okumaya başladım, ben de çok geliştim diyorlar. Bunu zaten sağlıyoruz biz. Siz de ne yapacaksınız? Dinlemelere devam edeceksiniz. Evet, şu anda bunları söylemiş olalım. Aa, kedi geldi. Gel. Gel. Pis, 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 pis. Gel oğlum. Gel kızım. Gel. Bak. Kedi geldi. Kuzum. Nasılsın bakalım? Uy. Evet, hayvanları seviyoruz. Sevelim. Onları koruyalım. Evet. Hayvanları sevelim. Tamam. Hadi bakalım. İnşallah her şey gönlünüzce olur. Bütün dilekleriniz kabul olur. Ne bileyim, Bolluk, bereket olur, mutluluk olur. Güzel olur her şey. Yani güzel güzel olanları düşünelim. Güzeli çağıralım. Sıkıntılarımız olacaktır. Bu dünya böyledir. Kutuplu bir dünya. İşte eksiler var, artılar var. Böyle böyle bir şekilde yaşayacağız bu hayatı. Güzel düşünürseniz güzel şeyler olacaktır. Kötülükten hiçbir zaman için o anda kazanıyor gibi gözüksen de ama uzun vadede kesinlikle kaybedersiniz yani. Kesinlikle kaybedersiniz. Bu evrenin, bu kainatın, bu kuantum aleminin şifresi bu. Kötülük sana iyilik getirmeyecektir. Çok saman alevi gibi güzellikler getirir belki ama uzun vadede kötü olur. O yüzden iyiyi çağıralım, iyi yapalım her şeyi. Kötülük yapmayalım. Gerek yok yani. Ne bunu insanlık kabul eder, ne bunu evren kabul eder, ne dinimiz kabul eder, ne kültürümüz kabul eder, ne insanlık kabul eder. İyi insan olmaya çalışalım. Her şey iyi olsun inşallah. Gel. Diyelim. Ülkemiz için de inşallah güzel şeyler olur. Güzel bir ülkede yaşamaya devam ederiz. Sadece ülkemiz değil, bütün dünya insanlığı huzur içinde yaşar. Diyelim, böyle güzel güzel temenniler yapalım. Öyle yani. Neyse. Tamam. Haydi bakalım. Başarılar herkes için güzel şeyler olsun artık. Tamam. Hoşça kalın.